Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. Bugün kahraman donanımlarını fulllemeye çalışacağız. Alp abinin hesaptayız. Zaten ilk 3 kahramanımız, yani bir intikalimiz, donanımları, esansları, her şeyi full. Şimdi sırada ikinci intikal var. Şöyle baktığımızda ikinci piyademiz bu durumda. Mızrakçımız bu durumda. Nişancımız ise bu durumda. Bugün yanımda Musab var arkadaşlar. Musab'la birlikte çekeceğiz. Selam Musab.
Selam Çağrı.
Videonun başındayken şu Dökümhane Savaşı ile alakalı ufak bir söz hakkı veriyorum sana. Söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Yorumların hepsini çok beğendim. Gerçekten çok yaratıcı yorumlar vardı. Harcamayı bir tık abartmış olabilirim ama her şey izin dahilinde, Alp abinin onayı dahilinde gerçekleşti. Ayrıca beni gaza getirdiğin için de sana teşekkür ederim Çağrı.
Rica ederim. Peki bir soru soracağım. Arkadaşlar adına soruyorum. Hiç utanmadın mı o kadar şeyi basarken? Dünyanın hızlandırması, elmasını gittin kullandın. Senin bir yılda kullanacağın şeyi orada bir dakikada kullandın. Yarım saatlik videoda.
Elmas kısmında biraz sonradan içim acıdı ya.
Orada 1000 tane daha hızlandırıcı olmuş. Neyse, SVS'de kullanırız. Bu sefer de biz kullanırız.
SVS artık sizde.
<laughs> Aynen.
Ben girmeyeceğim hesaba daha.
Oo, çok iyi birikimimiz var bu arada arkadaşlar. TP'lere baksana. Bu ne Musab?
Vida olarak da çok iyi. Onları kullanmamıza gerek kalmayacak.
Ha, bunları kullanmaya gerek kalmayacak.
Evet.
TP donanımları da çok fazla var. Bu donanım.
2000 tane de sandık var. İstersen önce onları açabiliriz.
Bunları tek tek açacak mıyız burada? Niye videodan önce açmadık?
Toplu açınca da bir şey değişmiyor Çağrı. Ben başka bir yerde gördüm. Adam 15.000 tane açıyor. Hemen hemen bizle aynı oranda açıyor.
Hepsini tek tek aç mı diyorsun?
Bizim totemler pek bir işe yaramıyor yani.
Al abi. 2, 6, 11, 17, 26, 27, 28, 29, 31, 32 tane. Doğru mu saydım?
Doğru.
Bak istersen tekrar şöyle. Arkadaşlar da baksın. 2000 sandıktan bu kadar çıktı arkadaşlar. Bir defa toplaştık. Tamam, buraya geçiyorum.
30, 36, gerekirse 36 tane normal sandığımız var. Bunları da şimdi açmak istedim.
36 sandığımız var. Tamamdır. Şunları kullanacaksak sıfırlamamız, yani kendisi zaten sıfırlanıyor. Çok bir şeyimiz yokmuş.
Onları kullanmayacağız.
Tamam.
Yok.
O zaman başlayalım abi. Bekletmeyelim kimseyi de. Piyadeden sen söyle. Neyi fırlıyoruz Musab? Şey sensin. Patron sensin.
Her şeyi fırlıyoruz.
Sana bir şey diyemiyoruz.
Her şeyi.
O zaman gözlükten, kemerden başlayayım mı?
Olur.
Güçlendir mi diyeceğim.
Aynen.
Hızlı seç, onayla. Yükseltiyorum.
Aynen. Esansları 20 yapacağız.
Bir dakika.
Artı 100'e getireceğiz hepsini.
EVS puanımıza falan bakalım abi. Bir yandan da 1 milyon puanımız var.
Ha, arena gücümüze bakalım demiştin. 84 milyonda bir arena gücümüz var arkadaşlar.
Evet.
Bunu videodan sonra
Arena kahramanlarına öncelik vereceğiz. Üçüne yetmeyebilir.
tamam. Yani Hector'la Norah'a mı?
Aynen.
Tamamdır. Arkadaşlar siz duruma göre yazarsınız. Ne kadar olduğunu görürsünüz zaten. O zaman şöyle şuradan başlıyorum Musab. Oha tipiye bak.
150 bin vida vardı evet.
Bunu tekrar fullüyorum.
Aynen.
Esansını fullüyor muyuz?
Esanslara en son geçelim istersen. Önce hepsini artı 100 yapalım.
Tamam. Yapamıyoruz ki oğlum.
Evet.
Ha.
Esansları basalım.
Bilmiyorsun, yorum yapıyorsun bir de.
Ben düşük yatırımlıyım ben bu buralara gelemem, gelemeyeceğim ki zaten.
16 mı olması lazım? 115 mi olması lazım?
15.
Tamam.
15 olması lazım.
Bak biliyormuş. Tamam.
340 tane falan mitik kıyafetimiz oldu. Son açtıklarımızla beraber.
Güzel abi. Bir güçlendirelim. Musab da bol bol hızlandırmaları kullansın, boşaltsın hesabı arkadaşlar.
Sonraki dokümanlar lazım olacak.
Değil mi?
Evet.
Yeterince tepki görmedin sen herhalde böyle rahat rahat konuştuğuna göre. Tamam abi.
Nur'a geldi.
Ayakkabıya bastım ama ayakkabıyla başlıyorum müsaadenle.
Evet, tabii Çağrı, müsaade senin.
Alp abi sana vererek çok yanlış yaptı ya. Yarın öbür gün gelir yakarsın sen bizi de. Bakalım başımıza neler gelecek.
SVS'de içerik çıkmazsa bir şeyler deneriz ya.
Ha, iyi senin şehre başlarız o zaman Musab.
Ben de zaten asker yok ki Çağrı ya. Raporlarım duruyor da.
Çıkarız çıkarız.
Yıldızlı yıldızlı.
İçerik çıkarız. Abi böyle olunca ne güzel oluyor ya.
Chat'te zaten yanmama çok meraklı ya.
Bir şey gibi hissettim ya. Bir kere Age of Empires Mobile'e video çekerken oyun içerik üreticilerine bir tane server açmıştı. Her şeyin full olduğu. Şu an oradaymışım gibi hissediyorum. Ne oldu? Ha şeyi bastık. Tamam. Esansı eksikti.
Esans yetmedi.
100 oldu mu? Oldu.
Oldu.
Şimdi neyi 100 yapıyoruz Musab?
Kemeri yapalım.
Çünkü burada yüzde saldırı veriyor değil mi? O yüzden.
Evet.
Tam bir profesyonel ya.
Senin videolarını izleyerek buraya geldik Çağrı.
Estağfurullah canım. Ne haddimize Musab'cığım. Boynuz kulağa geçmiş baksana.
Deneyim de önemli tabii. Bu hesapta oynayınca
Değil mi? Tecrübe ettim diyorsun.
evet.
Mitiğimiz yetmeyecek gibi düşünüyorum ben ama sen hesaplamışsındır muhtemelen.
Mitik yetecek de son olarak Mitril'den emin değilim ben.
Yok pardon. Mitik, mitril demeye çalıştım.
Heh,
Çok pardon. Mitril demeye çalıştım.
galiba 13 tane mi ne eksik kalacak emin değilim.
Bakalım. Bu da oldu. Tamamdır. Eldivene geçiyorum.
Aynen.
Şunu da 15 yapıyorum direkt.
Rahatlatıcı video gibi ya.
Değil mi? Terapi gibi. TP kesinlikle azalmıyor. Ve daha dünya kadar TP var şeyde. Azalıyormuş bu arada.
100, 150 bin vardı.
Morlara geçtik Musab.
TP'yi hesaplamadım yetecek mi yetmeyecek mi ya.
Bakarız şeydekileri kullanırız. Baksana daha morlara geçiyor. Buradakileri şey yaparız.
Onlar zaten otomatik olarak döndürecek.
Yetmiyor bak.
O 13 tane eksik kaldı evet.
Paket alalım. Alıyorum bunları.
Alabilirsin tabii ki. Hesap senin Çağrı.
Estağfurullah canım. Bir. Almaya devam ediyorum.
3 olacak. Al. O 13 tane lazım.
Tamam. 7. Bunu mecbur alıyorum zaten.
Mecburuz evet.
Soralım da Musab'a. Kızmasın sonra Musab. Tamam oldu abi. Piyadeden mi başlıyoruz esans basmaya? Bir dakika şeye geçmiyorum.
Olur esans. Piyade
Buraya geçeyim mi?
yapabileceğimiz bir şey yok ki burada. Mitril kalmadı.
Yok mitril yok. Gerek yok şey yapmaya. Bu kalsın. Tamam bunların esanslarına mı geçiyoruz o zaman?
Aynen. Esansları piyadeyi 20 yapalım.
Şunların esanslarını 15'e getirmeyelim diyorsun.
Onu da yapabiliriz.
Zaten
Önce 15'e getirelim onları da o zaman.
ne kadar esansımız varmış bakalım. 4200 varmış.
Bunlar da şeye hazır olsun ama daha bunlara çok var. Çok şey biriktirmemiz gerekecek. Direkt şunları şey de yapabiliriz. Arena için o zamana kadar kullanacaksak bunları fullleyelim.
Olur. Arenada bir tane eyalet var.
Direkt fullliyorum.
Alp abi sürekli vuruyor. Aynen.
Tamam.
Adam sadece bize vuruyor arenada. Gücü bizden fazla biraz diye.
Hallederiz şimdi, bakarız. Direkt geliştiriyorum. Hiç mızrakçıya geçmiyorum. Fullliyorum piyadeyi.
Fulle fulle. Mızrakçıya da yetecek muhtemelen.
Tamam. Bu videonun kapağına ya da başlığına ne yazacağız sence Musab? Benim bulamadım. Ne yazılır?
Maliyeti hesaplayalım. Şu kadar dolarlık kahraman yükseltmesi.
Yapalım. Tamam. Nasıl hesaplayacağız maliyeti?
650 mitril. Ne kadar esans? 6K'ya yakın esans.
Tamam. Aa,
Aa, donanım bitti.
bunun bitti. Açıyorum.
Açabilirsin. 36 tane şey var. Paketi de alabiliriz Çağrı.
Alalım bunu.
Balina paketi değil mi bu?
Ne bileyim abi. Patron sensin. Estağfurullah. Akıl mı verecek sana Musab'cığım?
Estağfurullah Çağrı.
Ne yapıyorduk biz? Ha, tamam.
Nora.
Nora'ya geçeceğiz. Yetmeyecek bu arada.
Evet, mitik donanım yetmiyor.
İki tane kaldı elimizde.
Yükseltme yapabiliyor muyuz başka?
Bak yapamıyoruz.
6 tane istiyor.
Bunları çıkarmamız gerekiyor. 812.
O üçüncü kol
Yok, çıkaramayız onları. Gerek yok. Üçüncü kol daha değerli bizim için şu an.
onlar kalsın.
Bitti mi o zaman işimiz?
Evet.
Bir şey basmıyor muyuz? Şu an ne duruma geldik? Fullledik. Burada da sadece şu ikisinin esansı kalmış abi. Tamam. Buna bir şey yapmadık zaten.
Evet. Burada esans basabiliyor muyuz o ikisini?
Tabi basarız.
Basabiliyorsak onlar da basalım.
Ama arenada kullanmayacaksın ki zaten Musab.
Elinde sonunda fullenecek Çağrı.
Tamam öyle diyorsan. Nerede? Hangisine basabiliyoruz? Şuna basabiliyoruz. Şuna basabiliyoruz. Hangisine basıyoruz Musab?
Fark etmiyor burada, eldivene bas gitsin.
Tamam. Şeyi hatırlıyor musun? 1 milyon puanımız vardı. Ona bakalım.
Tam 1 milyon puanımız vardı.
50 milyon. Oha. 50 milyon puan yapmışız.
Askere eğitmedik.
Direkt 50 milyonla 5'e oturduk. Güzel. Asker bu arada evet eğitmedik arkadaşlar. Şeyin videosu da gelecek. Kaç gün? 1000 günlük asker bastık diye ya da 3 yıl asker bastık diye bir video da atacağım ama şu an ihtiyacımız olmadığı için basmadık. Çünkü zaten şu anda hesapta 7.2 milyon asker var. Hani eyalete bir faydamız olsun arkadaşlar. Bir sonraki SVS'de bunu şey yaparız. Arena gücünü hatırlıyor musun Musa?
84 milyondu.
96 milyona çıkmış abi. Artık yenebilecekler mi bizi?
Gayet güzel.
Kim yeniyordu seni?
Şu an aynı grupta değiliz onlarla. 91 milyonluk bir adam vardı.
Artık biz 96 milyonuz herhalde kaybetmezsin.
Bundan sonra imkanı yok.
Değil mi? Güzel abi.
Evet.
Çok iyi oynadın Musab. Tebrik ederim. Harikaydın. Taktiklerin, stratejilerin bizi bir adım daha öteye götürdüğü için tüm seyirciler adına sana çok çok teşekkür ediyoruz Musab'cığım. Bu değerli videoyu bizimle çektiğin ve paylaşımda bulunduğun için. Senin tecrübelerinden yararlanmak isteyen birçok oyuncu ve birçok izleyici var.
Ben de teşekkür ederim Çağrı.
Asla bu bilgilerden bizi mahrum bırakmaman dileğiyle seni çok seviyoruz Musab.
Ben teşekkür ederim Çağrı. Teşekkür ederim.
Saygılarımızla arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Musab'la videoların devamı gelmesini istiyorsanız lütfen istemeyin. Bu Musab'la son videomuz olursa ben çok mutlu olurum. Sizin de böyle <laughs> düşündüğünüzü düşünüyorum. O yüzden videoları beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.